Selam. Ee, şiir videoları çeken birinin Cahit Sıtkı Tarancı şiirleri okumaması elbette düşünülemez. Şiirimizdeki en derin izlerden bir tanesi onundur. Onun bıraktığı ayak izlerini takip eden pek çok şair olmuştur. Genç yaşlarında şöhreti yakalamıştır. Pek çok şair ona öykünerek, ona özenerek şiirler yazmaya gayret eder. Bazıları Cahit Sıtkı Tarancı'ya ölümün şairi derler. Hakikaten de bazı şiirlerinde pevkalade karamsar ve karanlık bir hava, atmosfer vardır. Ölüm adeta onun çok yakın ama hem sevdiği hem korktuğu bir arkadaşı gibidir hiç yanından ayrılmayan. Hayat dolu şiirleri de vardır elbette. <laughs> Bu yönüyle Cahit Sıkı Tarancı'nın şiirini iki kutup arasında gidip gelen bir şiir olarak da, ölümle hayat arasında gidip gelen bir şiir olarak da düşünebiliriz. Böyle bir dilemmadan bahsedebiliriz Cahit Sıtkı'nın şiirlerinde. Bugün onun en güzel şiirlerini seçtim size ve müsaadenizle okumak istiyorum. Hadi gelin başlayalım. <Sessizlik> Öldük ölümden bir şeyler umarak. Bir büyük boşlukta bozuldu büyü. Nasıl hatırlamazsın o türküyü, gök parçası, dal demeti, kuş tüyü. Alıştığımız bir şeydi yaşamak. Şimdi o dünyadan hiçbir haber yok. Yok bizi arayan, soran kimsemiz. Öylesine karanlık ki gecemiz, Ha olmuş, ha olmamış penceremiz. Akarsu da, aksimizden eser yok. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elenden, her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, Yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili ya gözler altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevik, o heyecan? Bu güler yüzlerden ben değilim mi? Yalandır, kaygısız oldum. Yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata. Beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar. Ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu. insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın. Olacak. Kim bilir? Nerede? Nasıl? Kaç yaşa. bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimetdensin, nimettensin. Desem ki, İnan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarla, nehirle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra Tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.